Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, evim güzel mi? Bu savunma evi. Yanımıza yeni düşmanlar veya başka yerlerimize düşmanlar açılırsa veya düşmanlar birlik kurarsa onları öldürmek için. Şimdi evimizi gezelim arkadaşlar. Buradan üst kata çıkılıyor. İlk önce ilk katı göstereyim. Burada yataklar, fırınlar, sandıklar böyle. Burası da havuz arkadaşlar. Şimdi de üst kata çıkalım. Üst katta da böyle bir şey var arkadaşlar. Sonra buradan balkon var. Yemek yiyebileceğiniz oturgaçlar ve daha doğrusu bir de masa var arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Bakalım yeni düşmanlar açılacak mı? Yeni düşmanların açılması için bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.